Baba seni ne arıyorsun burada? Anan arıyor. Ben <laughs> Abi yapma. Yapma. Ama oha ya. Ben Gebereceksin, Gebereceğim, gebereceğim. Ne yapayım? Ben de... Bir olur işte. Ama hayallerimle oynadım. <laughs> Allah! Sen yine geldin mi? Geldim, kör Oğlum gel buraya kırmızı şoklu Geldim işte dostum Selam aleyküm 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 Allah Bu nedir lan? Al Hacı Bekir lokumu